Sabah kahvaltımıza başladık. Yedik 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 yedik. Azıcık kaldı. Çok az kaldı. Biraz sonra doyarız. Hop hop zıp zıp zıplarız. Annem bize yine marul yaprağı verdi. Ama bu bize yetmez. Biraz sonra bir parça ekmek, küçücük parçacıklar ve çünkü ben beyaz tavşan olarak beyazı seviyorum, ekmeği seviyorum ve biraz da kuru ot verir. Ponçik, suyunu içecek mi? Tabii su da verecek annem bize. Su vermeden olmaz. Suyumu da içmem lazım. Ama büyük sorun eskiden ne güzel. Annemin koyduğu kutuya çişimi yapıyordum. Hala onu öğretmeye çalışıyorum. Sarı tavşan olarak tüylü badem. Ben bilmiyorum nereye yapacağımı. Biraz etrafa yapabiliyorum. Evet, ben tüylü tavşan. Ben Ponçik. Hepinize iyi günler dilerim.